Evet değerli dostlar, Eskişehir'deyiz. Reklamların ardından Eskişehir Atlas Tarım Makineleri sunduğu Eskişehir Tarım Fuarı'nda stand ziyaretleri canlı yayınımızda devam ediyoruz efendim. Eskişehir'in en önemli bayilerinden, firmalarımızdan IŞIKCAN Tarım Makineleri ve çok değerli Genel Müdürümüz, Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz Sayın Yiğit Işık ile beraberiz. Herhalde yanlış söylemedim Başkan Vekili olarak.
Yani çok fazla söylediniz de teşekkür ederim. Yani sağ olun. İltifat olarak kabul edeceğim.
Evet Yiğit Bey, e, estağfurullah. E, hak ediyorsunuz. E, makine mühendisisiniz.
Çok sağ olun.
E, sizin yaşınızdaki, sizin segmentinizdeki, sizin mesleğinizdeki bütün insanlar başka başka işlerde e, iştigal ederken siz baba mesleğini, babanızın başlatmış olduğu, otuz yıl önce başlatmış olduğu bayrağı e, daha ileri götürmek için gayret ediyorsunuz. Ya bu övgüye değiyorsunuz diye düşünüyorum.
Çok çok teşekkür ederim.
Çünkü gençlerin tarımda kalması çok önemli.
Çok teşekkür ederim.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Kesinlikle, kesinlikle çok iyi.
Önce sizi tanıyalım.
Evet.
Akabinde hangi firmalara bayilik yapıyor, yapıyoruz? Onları alalım. Fikirlerinizi, değerli görüşlerinizi sizlerden dinleyelim.
Tabii. Tabii memnuniyetle öncelikle çok teşekkür ederim bu değerli iltifatlarınız için. Ee, ismim Yiğit. Ben makine mühendisliği mezunuyum. Trabzon'dan Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden mezun oldum. Ee, pandemi sürecinde mezuniyetimi tamamladıktan sonra ee, babamın ve annemin yıllar önce ee, ciddi çabalarla kurmuş olduğu ve büyütmüş olduğu IŞIKCAN Tarım Şirketi'ne geldim. Onlara destek olmak amacıyla. Ee, çünkü hem onların maddi e, tarafları da var tabii ama maneviyatını sürdürmek istedim. Yani bizim buradaki kazancımız tabii ki e, bulunmamızın tek sebebi değil. Aynı zamanda onların maneviyatını sürdürmek için. O tarihlerde geldim. Henüz sektörü tanımıyordum tabii. Yaklaşık bir üç yıldır veya dört yıldır ben bu sektördeyim. Tarım sektörünü yeni yeni anlamaya başladım. İnsanların problemlerini, dertlerini, e, hani televizyonlarda izlerken çiftçiler isyan ediyor deyip geçiyoruz belki de. Ama burada işin içinde olduğumuz zaman gerçekten acaba belki de tek dert ve dünyanın belki tek derdi bu olabilir diye düşünüyoruz. Özellikle bu yaşadığımız şu ekonomi veya hmm, yeraltı su kaynaklarının tükenmesi, iklim değişiklikleri, eee, çiftçinin ürününün yeterli maddi karşılığının olmayışı vesaire vesaire gibi sebeplerle onları daha iyi anladığımızı düşünüyoruz. Yani bizim niyetimiz tabii ki hem bu maneviyatı sürdürmek hem de eğer gücümüzün yettiği kadar çiftçimize destek verebilmek yani. Biz bunun için buradayız.
Evet, çok önemli. Sadece işin maddi değil, gerçekten manevi sorumluluğu da çok e, önemli. E, program öncesi babanızla bir sohbetimizde, şimdi burada yirmi beş kişi, otuz kişi ekmek yiyor. Hani Hüseyin Işık'a göre bir şey yok. Kapatıp gitse bugün, yani dertsiz başı.
Evet.
Ama nedir? Buradaki bu kadar insana ekmek veriyor olması, tarım sektöründeki insanlara hizmet veriyor olması gerçekten çok kıymetli diye düşünüyorum ben.
Çok katılıyorum, çok katılıyorum. Aslında şu bahsettiğiniz e, eylemlerden babamı çok iyi tanımladınız Adil abi. Gerçekten öyle. Babam e, Ticaret yapıyor, evet, biz bir ti- ticaret şirketi, limited şirketiyiz, doğru. Ama e, onun felsefesi daha farklı. Annemin de babamın da felsefesi daha farklı. Onun felsefesi tabiri caizse eski jenerasyon söylediği ekmek vermek, ekmek dağıtmak. Çünkü maalesef bugünkü genç jenerasyondan mezun olan ziraat mühendisleri, ki kendimden de biliyorum makine mühendisi olarak, pek deneyimli olarak veya bilgi birikimi yüksek olarak sektöre biz başlamıyoruz. Çok eksik olarak başlıyoruz. Ee, bunu zaten dışarıda çalışanlar çok daha fazla hissediyor. Bizim tabii ki şansımız tabiri caizse kutumuz, kuzumuz kuruydu.
Pratik saha çok farklı.
İnanılmaz farklı. Hatta hiç alakası yok diyeyim. Teoriyi de tam olarak öğrenemiyoruz. Pratik hiç yok. Ee, tabii ki bu çok yanlış bir politika. Herkesin bu kadar üniversite mezunu belki olması da gerek yok. Ee, çok fark ettiğini görüyoruz. Babamın da nihai felsefesi olabildiğince bu me- yeni mezun olan ziraat mühendislerine hem e, maddi destek tabii ki maaşlarıyla birlikte, ama aynı zamanda daha önemlisi tabiri caizse hayat dersini empoze edebilmek, onu aktarabilmek. Babamın nihai felsefesi bu. O yüzden onu çok bu konuda çok takdir ediyorum yani.
Evet, e, gerçekten o jenerasyon, hani babanız sonuçta Tarım Meslek Lisesi mezunu.
Evet.
Hani o zaman Tarım Meslek Lisesi belki bugün Ziraat Fakültesine e, taş çıkartır.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bugün ziraat mühendisleri gerçekten e, bir tarla hasatı görmüyorlar. İşte veterinerlerimiz ahıra girmeden mezun oluyorlar.
Maalesef. Maalesef. Tabii ki.
Yani bunları yaşadığımız için.
Evet, bu onların da suçu değil Adil abi bu arada.
Değil.
Ben de evet yani ben de yıllarca makine mühendisliği mezunum.
Tabii değil.
Maalesef pratik anlamda okullarımız yeterli değil. Üniversitelerimiz yeterli değil. Bize o yani makine mühendisi olacaksın veya ziraat mühendisi olacaksın bilinci aşılanmıyor.
kırk gün mü elli gün mü bir staj görüyorsunuz, o kadar.
Evet ve onların da tabii ki naylon tarafları var. İşte tanıdık vesairelerle yaptıranları var. Yani evet, e, zaten bu sabah da biz firma sa- yetkilileriyle bunları konuştuk. Tabii imalat sahipleri bunları daha derinden hissediyor. Hepsinin nihai derdi işte efendim kaynakçı bulamamak, e, tornacı bulamamak, tezgahçı bulamamak veya operatör bulamamak gibi problemler. İşin kötü tarafı biz şu anda bulamıyoruz. Bundan belki yirmi yıl sonra arkadan gelecek kimse de yok. Bu, bu insanlar emekli olduklarında, bu insanlar artık çalışamaz durumda olduklarında imalat sahipleri eleman bulamadıkları üretim ne olacak? Belki duracak. Üretimin durması zaten
Başlı başına bir handikap.
kesinlikle yani Atatürk, e, Gazi Mustafa Kemal söylemiş her fab- e, her fabrika bir kaledir diye.
Evet. Çok kıymetli söz.
Değil mi?
Çok kıymetli.
Yani onların kapanması demek düşünmek bile istemiyorum diyebilirim yani şu anda.
Allah muhafaza. Efendim onlarca e, firmaya bayilik yapıyorsunuz, ev sahipliği yapıyorsunuz.
Evet.
İşte arkası, arkamızda Cahit Oruç, Paksan, Elibol, e, Hisarlar, Valentine, Çelikel, bilmiyorum başka kimler var.
Evet. Cahit Oruç römorkları, alaboraları. Evet. Evet. <laughs> Evet.
Efe Ziraat görüyorum. Yani kaç firmayla şu an çalışıyoruz?
Yani Adil abi inan <laughs> bazen ben de unutuyorum. Gerçekten unutuyorum çünkü her sene orta halli ölçekte olsun, düşük ölçekte olsun iyi kötü bir firmayla biz yeni bir yola giriyoruz her yıl.
Dedim yani babam kimseyi ekmeksiz göndermek istemez. O yüzden bağlantıya gelen herkesle bir bağlantı yapmak istiyor. Sırf sektörde eski oluşum maneviyatı yaymak için. Adil abi herhalde on altı on yedi farklı firmayla çalışıyoruz. Ee, ben şunu söylüyorum her gittiğim yerde sıfırdan çiftçiliğe başlamak isteyen herhangi birisi, e, ister mısır eksin, ister pancar, ister tıbbi aromatik bitki, ister herhangi farklı bir şey, A'dan Z'ye, toprak işlemesinden hasat zamanına kadar ilaçlama dahil bütün makineleri ve ekipmanları bizden temin edebilir abi. Öyle bir geniş firmamız var.
Olmayan hayvancılıktı. Kurtsan'ın e, Eskişehir bayiliğini alarak da hayvancılıkta da tamam oldunuz.
Evet. Doğru. Ona da girmiş olduk kesinlikle. Hayvancılıkta işte evet Çelikel'in yem karmaları, katı gübreleri, aynı şekilde Cahit Oruç'un katı gübreleri, paketleme makinelerimiz, balya makinelerimiz, Paksan vesaire vesaire eli bol e, hasat tablolarımız var. Ama evet Kurtsan gerçekten sadece hayvancılığa yönelen çok kaliteli bir firma. Çok kurumsal ve sistematik, disiplinli bir firma. Onlarla çalışmaktan da şeref duyuyoruz. Yani her firmayla şeref duyuyoruz gerçekten. Bu bizi daha da motive ediyor. Evet dediğiniz gibi yani şu, şu an sanırım hayvancılığı da tamamlamış bulunuyoruz.
Evet, bu yirmi beş otuz eğer hayvancılıkta e, sağmane kurmayı da devreye alırsanız herhalde bir beş on kişi de öyle gelir. Herhalde bir kırk elliye çıkacak gibisiniz.
Yani öyle gözüküyor, öyle gözüküyor. Bizim işte dedim ya nihai hedefimiz IŞIKCAN Tarım'ı büyütmek ama büyütmekten kastımız ne? Bunu biz hiç açmıyoruz. Genelde insanlarımız hep daha fazla para kazanmak olarak görüyor ama değil, kesinlikle değil. Önemli olan daha çok bilgi edinebilmek, bunu yaygınlaştırabilmek, bir işi minimum enerjide maksimum verimde yapabilmeye çalışmak. Asıl bence büyümek kısmı bu. Ya da ne bileyim genç jenerasyon ziraat mühendisliğinde bir ümit olabilmek. Değil mi?
Önlerini açabilmek, veterinerlere, ziraat mühendislerine.
Önlerini açabilmek. Evet.
Çok iyi.
Özellikle e, üst yetkililerimize se- çiftçilerin sesi duyuramadığı takdirde biz belki aracı olabilmeye çalışabilmek. Bir etki bırakabilmek. Yani bir ayak izi bırakabilmek. Bizim nihai amacımız yani.
Evet, e, bu genç yaşınızda tabii bu e, bilgi birikimini, tabii önünüzde bir tecrübe var. Bu tecrübeleri de bilginizle beraber harmanladığınız zaman gerçekten e, önünüzde aslında dağ gibi yükseklikler var ama aşması da çok kolay oluyor, değil mi?
Kesinlikle. Gerçekten öyle. Yani ümit olduğu sürece problemin büyüklüğü hiç önemli değil gerçekten. Ümidi de bana işte e, şevkle çalışan genç personellerim veriyor. Dürüstçe çalışan genç personelim veriyor. E, işte nasıl söyleyeyim? Ümitsizlik kaynağımız bizim hep şey. Varlığımızı ispatladığımızda karşılık bulamadığımız zaman ümitsiz oluyoruz.
Ekip, ekip yaş ortalaması yirmi beş var mı?
Bugünkü çiftçiler gibi.
yirmi yirmi beş arası.
yirmi beş var. Belki yirmi beşten daha aşağıya düştü son zamanlarda.
Daha aşağı.
Birkaç personel daha aldı. Gençlerle çalışmak harika bir şey.
Tabiri caizse dürüstler. Henüz tabiri caizse işte kirlenmemişler. Kurn- çok e, nasıl söylesem kurnaz, ya tabii ki zekiler, çok zekiler, çevik zekiler ama bunu kötü niyetli emellerine kullanmıyorlar. Bu bir seçim yani gerçekten. Gençlerde bu yok. O yüzden e, o konuda çok şanslı. Enerjikler.
Zekiliklerini çözüme harcıyorlar yani.
Çözümü harcıyorlar, destek vermeye harcıyorlar, e, bir şeyler yapmaya harcıyorlar. Ben çok şaşırıyorum yani üç- bir hafta önce aldım, iki hafta önce aldım personel. İşte Yiğit Bey ya da Yiğit abi işte biz bu fiyatı almışız ama bu fiyatı satıyoruz. Şirkete zarar verdiğini düşünüyorum. Bu da beni rahatsız ediyor diye gelen personelleri görüyorum. Hani ya çok zeki ve o zamandan bizi kandırıyor ki bu ihtimal düşük. Tabii ki öyle değil. Gerçekten samimi bir şekilde geliyorlar. E Bunları görünce de insan gerçekten bulunduğu yeri bırakmak istemiyor ya.
Evet. Tabii siz e, tabiri caizse üreticiyle tüketici arasında köylümüzle, yani muhatabınız onlar. E, bir sübvanse görevi görüyorsunuz. Çünkü gerçekten şu an geleceğim soru da o aslında.
Evet. Hı hı.
Ya bir ekonomik durgunluk var. İnsanlar cebinde şu makineyi alacak parası yok.
Çok doğru. Çok doğru.
Ama baktığımız zaman e, Hüseyin Işık gel hallederiz diyor.
Evet, evet.
Ne kadar param var diyor. Şu kadar şöyle ne zaman ödersin diyor. Bir bakıyorsunuz hani yardımcı oluyor ve önünü açıyor.
Evet.
Ee, ekonomik durgunluğu da konuşursak e, satışlarınız düştü mü?
Çok doğru.
Bu konuda sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl bir destek oluyorsunuz üreticimize?
Yani e, tabii ki samimi, şimdi samimi bir şekilde bu herkesin de bildiği bir bilgi bence çiftçi özellikle bizim sektörde satışlarımız tabii ki düştü. Hayır, daha önemlisi motivasyonlarımız düştü biraz daha. Morallerimiz biraz bozuldu. Bu daha önemli. Bunların akabinde insanlar, babamın önemli bir lafı var. Ee, mesela mısır yerine gelir, arpa yerine gelir, buğday yerine gelir, para yerine gelir, toprak bile belki yerine gelir. Ama ahlak gittiği zaman toplum toplum olmaktan çıkar. Biz şu an bu süreçte yaşıyoruz. Benim bu yıl içerisinde çiftçilerle olan münasebetlerimde hiç yakışık olmayan durumlarla karşılaştık biz. Benim üzüldüğüm taraf eee, onun bana söylemleri değil. Durumun bu şekilde olması, işin bu, bu raddeye sürülmesi. Biz isteriz ki herkes barış içerisinde, sevgi içerisinde, saygı içerisinde işlerini yapsın. Adil abi, satışlarımız tabii ki düştü. Yeraltı su kaynaklarımız tükenmeye başladı. Eee, zaten eee, Tarım Bakanlığı'ndan dönen geri bildirimleri aksini söylemiyor. Ben burada çok gizli bir bilgi vermiyorum yani. Zaten halihazırda bilinen bir şey, halihazırda bir bilgi ulaşılabilen bir şey.
Herkes tarafından bilinen
Eee ithalat arttı. Maalesef ki ithalat arttı. Ben şunu duydum mesela bir çiftçiden. Adam balyasını yapacak, hasatını tamamlamış, satamıyor, alıcı bulamıyor, mazot girdileri yüksek. Bana çizel sordu. Ne, ne, abi, abi dedim, ne yapacaksın çizeli şu anda diye sordum. Bu samanı dedi, toprağa karıştırmak istiyorum Yiğit dedi. Yani gübre halinde toprağa karıştırmak istiyorum. E diyorsun ki abi bu senin emeğin, ekmeğin. Yani sen bunu satarak çoluğuna çocuğuna ekmek götüreceksin vesaire. Yani biz bu gibi durumlarla karşılaştık. Çok üzüldük açıkçası. Ee, evet gerçekten öyle.
ümitsizlik.
Yani herkes şu anda ya mısır hasatından ya pancar hasatından e, fiyat olarak ümit ediyor. Tek ümitleri o, tek dayanıkları o. Umuyoruz farklı bir şekilde değişme olur. Yani iyi yönde bir değişme olur yani.
Köylüyle siyasetçinin ekmeğe umut derler bir sonraki hasata.
Evet, evet.
Efendim, yani domates para etmedi, limon para etmedi.
Çok doğru.
Yani daha aklımıza gelmeyen bir sürü ürünler ama bu ne kadar daha devam edecek bilemiyoruz.
Evet, evet, evet.
Tabii bu da piyasaya çok gerçekten olumsuz yansıyor.
Çok, çok.
Yani siz de bayi olarak gerçekten çiftçiye destek verip sübvanse etmeye çalışıyorsunuz, ihtiyaçları gidermeye çalışıyorsunuz ama e, gücünüzün nispetinde yapabiliyorsunuz bunu.
Evet.
Bilmiyorum, fuar nasıl geçiyor isterseniz buradan da oraya girmiş olalım.
Olur Adil abi, şimdi bu konuyu açınca aklıma da şey geldi. Bir tane müşterimiz işte sohbet ediyoruz hani piyasa nasıl, şu nasıl vesaire. E çiftçi de haliyle şu anda para yok belki. Çiftçi aldığı parayı beğenmiyor ya da maalesef ki kur korumalı mevduatta parası piyasada değil. Ee, adam haliyle diyor ki bana, aa dedi, tabii çiftçide bu şekilde para olmasa ucu sana dokunuyor değil mi dedi. Ben dedim ki bana dokunması önemli değil. Ucu aslında bütün Türkiye'ye dokunuyor. Biz henüz bunun farkında değiliz. Türkiye toprak anlamında çok iyi. Gerçekten toprak anlamında çok iyi. Üretim anlamında e, bitki genişliği, özellikle sulak bitki genişliği anlamında çok e, değerli bir bölge. Bizim harika sanayimiz yok. Bizim harika teknolojimiz, teknolojimiz yok. Ve dünya artan popülasyonuyla artık üretime yönelmeye başladı. İnsanlar e, her distopik senaryo öyle gerçekleşir. Yani açlık artık son raddedir. Açlık. Türkiye bu konuda şanslı. Bulunduğu coğrafya neticesinde, ama tabii bunu iyi değerlendirmek bizim elimizde, sizlerin elinde, üst yetkililerimizin elinde. Demek istediğim o yani. Bu sektör her yeri etkilen bir sektör çünkü maalesef ki.
Evet, doğru. Yani gıda olmadan olmaz. Belki bir gömleğimizi, ceketimizi bir yıl değil iki yıl giyebiliriz ama bir gün yemeden duramayız.
Kesinlikle.
Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz. Ee, inşallah güzel bir fuar geçirirsiniz Yiğit Bey. Ee, iki günün yorumunu da alalım isterseniz kısaca.
Söyleyeyim Adil abi, ben fuar kalabalığını fena bulmuyorum. Gerçekten fuar kalabalığı fena, herhalde belki bu hasat zamanı yatan e, geri ödemelerden olsun veya Ziraat Bankası'nın ya bir- hep kötü yönlerinden bahsetmiyoruz. Ziraat Bankalarının da çok güzel avantajları var. üç yıldan beş yıla kadar vade imkanları, düşük faiz vesaire. Ee, herhalde bu gibi durumlar insanları bir tık e, biraz daha fazla motivasyona sürükledi. E, kalabalığı fena bulmuyorum. Henüz hafta sonu gelmedi. Ben bu kalabalığın daha da artacağını düşünüyorum. Satışlarımız piyasa şartlarına göre fena değil. Çok iyi diyemiyorum. Özellikle geçen yıl ondan önceki yıla göre çok iyi diyemiyorum. Ama şu anki piyasa şartlarına göre hiç fena değil. Yani bu, bu fuar güzel olacak. Bu fuar güzel olacak.
İnşallah güzel bir fuar geçirirsiniz. Allah emeklerinizi zayi etmesin.
Çok teşekkür
IŞIKCAN ailesine de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ee, çok sağ olun. Zaman ayırdınız.
Ee, söylemek istediğimi söylemeye fırsat verdiniz. Çok sağ olun, çok teşekkür, çok değerli.
Rica ederiz. İnşallah başka ortamlarda. Ee, son olarak da e, yeni yerinize taşıdınız. Onu da sormak istiyorum.
Evet.
Onu da e, anlatırsanız kaç metrekarelik bir alanda Eskişehirli'ye hizmet vermeye devam edeceksiniz bölgeye.
Hı hı. Evet, şimdi az önce hani bahsettik ya Yiğit Bey, işte e, sizde kaç firma var diye.
Evet.
Çok firma olması çok güzel bir şey ama yanında bazen şu gibi problemler çıkartıyor. Yer, alan problemleri çıkartıyor. Biz o yüzden depomuzu şu anda taşıdık. Ee, şu anda Bursa yolu üzerinde Başak Kiremit'e hemen yanında yaklaşık on dönümlük bir beton arazimiz var. Orada isteyen her çiftçimiz e, gerekli veya tahayyül ettiği ekipmanın veya muadillerin herhangi bir çeşidini bula- bulmakta hiç güçlük çekmez.
Fuarda ürün sıkıntılı ama orada sıkıntı yok diyor.
Ki maalesef ki maalesef ki evet, burada her ürünü maalesef sığdıramıyoruz. Firmalarımız bazen bize sitem ediyor ama elimizden de bu geliyor şimdilik yani.
Evet, başarılar diliyoruz. Güzel bir fuar geçirmenizi diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyoruz. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Çok sağ olun Yiğit Bey.
Çok sağ olun.
İyi çalışmalar efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Evet değerli dostlar, IŞIKCAN Tarım Makineleri Genel Müdürümüz Sayın, Sayın Yiğit Işık ile beraberdik. Başarılı bir fuar geçirmeleri dileğiyle Eskişehir Atlas Tarım Makineleri sunduğu Eskişehir Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz canlı yayında devam ediyor efendim.